Adam evlenecek çağa geliyor, amirdir, memurdur zaman zaman söylüyorum hani, arada bir de şaşırıp bize geliyorlar. Şu, şurada bir nikah var, nikahlarını kıyınız diyorlar. Gidiyorsunuz, adam 35 yaşına gelmiş bir amir, devlet yönetimine katılmış mühim bir adam, evleniyor, dini nikah kıyılacak, soruyorsunuz. Kardeşim, dini nikahınız tabi, ismi dini nikah, dine dayanıyor. Peki dinimizin esası, imanın şartları tabi, bir Müslümanın, bir insanın Müslüman olabilmesi için kalbiyle tasdik etmesi, diliyle ikrar etmesi gereken kelime-i şehadeti okur musunuz dediğiniz zaman vallahi yüzünüze bakıyor, Eşhed kelimesini katiyen okuyamıyor. Neslimizi bu hale getirmişler. Geçen senelerden birinde İstanbul'da bir kız lisesine din dersi okutmaya gitmiştim. Zaman zaman söylemişim de tekrar edeyim. 450 tane kız talede din dersine katılmışlar, okuyorlar. Yazılı imtihan yapacağımız zaman geldi. Yazılı imtihan. Sualler soruyorsunuz, kağıtlara yazıyorlar. Onların cevaplarını da yazıyorlar, kağıtları topluyorsunuz, okuyup değerlendirip not veriyorsunuz, not karneye geçiyor vesaire biliyorsunuz. Din dersi imtihanında üç tane sual sordum, 450 kadar kız talebe, hepsi evlenme çağına gelmiş. Birinci soru şuydu, hiç unutamıyorum. Aynen demin dediğim gibi, bir insanın Müslüman olabilmesi için diliyle söylemesi, kalbiyle tasdik etmesi gereken kelime-i şehadeti aynen yazın, manasını Türkçe ifade edin. Dediğim zaman kağıtları topladım, sonunda okudum, 450 tane kız talebeden sadece 16 tanesi kelime-i şehadeti aynen yazabilmişti. Gerisi yazamamıştı. İşte marifin hali budur. Eğitim sisteminin hali budur. Siz hangi umutlarla teslim ediyorsunuz mekteplere? Biz yavrularımızı, o masum çocuklarımızı, ihtiyare yavrularımızı götürdük bu mekteplere kaydettirdik. Alın şu çocukları okutun dedik. Öğretin, yetiştirin, memlekete, millete, insanlığa faydalı birer eleman olsunlar dedik onlar okutamadı, yetiştiremedi, insan olsun diye beklerken bizim çocuklarımızı eşliğe hale getirdiler. Perişan ettiler neslimizi. Beceremediler, başaramadılar, Avrupa'yı taklit etmek suretiyle onlardan daha perişan bir hale düştüler. Ve ben artık çocuğumu rahat rahat okula göndermekten vallahi korkuyorum. Bir vatandaş olarak bir itibat edemiyorum kimseye yavrumun kafasında Allah mefhumunu sökecekler diye korkuyorum. Ben evinde çocuğuma öğrettim. İki buçuk yaşında öğretmişim. Yavrum seni kim yarattı deyince Allah yarattı baba diyor. Ama mektebe gittikten sonra tabiat yarattı diye söylerse yahvolurum, kahrolurum ben. Nesillerimizi mahvettiler. Bu sistemle, bu gidişle nesillerimizi vahşi hale getirdiler. Olmaz! bu sistemle nasıl yetişmez? Buna imkan yok. İnsanın vizanı sızlamalıdır. Biz, bizim ecdadımız böyle değildi. Bizim tarihimiz böyle değildi. Bizim kökümüz böyle değildi. Biz Müslüman bir ecdadı torunlarıydı. Ne hale geldi? Nasıl bu hale geldi? Sokakları görmüyor musunuz? Allah aşkına sokaklardaki çıplaklık, bir namus bataklığı, bir fuhuş bataklığı haline gelmedi mi? Ne Müslüman belli ne gayrimüslim belli. Sokakta dolaşan kadınlara bakıyorsunuz, hangisi Yahudi'nin kızı, hangisi Müslüman'ın kızı, hiç belli değil, derin bir hal getirmişler. Buna Müslüman'ın günü razı olamaz. Müslüman buna böyle devam edemez. Bunun değişmesi lazım, İslam'ın anlatılması lazım, İslam'ın yaşanması lazım. Ve Müslüman partiyi pırtıyı bırakarak, çekişmeyi bırakarak, dövüşmeyi bırakarak, birbirine çatmayı bırakarak, İslami gruplar, İslami cümleler hepsi birden bütünüyle İslam'ı anlatmaya başlamaları lazım. Nesil elden gitmiştir. Artık neme lazım kelimesinin hiçbir manası kalmamıştır. Artık her koyun kendi bacağından asılır sözü yalan olmuştur. Her koyun nerede kendi bacağına asılıyor, nasıl bu yerde seni de asıyorlar, seni de rahatsız ediyorlar, sen de perişan oluyorsun. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın sözü nasıl gavur bir söz olduğu anlaşıldı artık. Sana dokunmuyor mu, sana dokunmayan bin yılan bin yaşasın derken niçin gece sokağa çıkamıyorsun, niçin huzur kaçtı senin, niçin mahallede gezemiyorsun? adam çekiyor, hiçbir suçu olmadığı halde caddenin ortasında genç bir delikanlıyı beş kurşunla yere seriyor. Yere serilen zavallı adamın babası ve kardeşi, oğlunun ve kardeşinin nasıl öldürüldüğünü görüyor, katilleri tanıyor, biliyor, gidip beni de öldürürler diye tanıklık edersen, şahitlik edersen beni de kurşunlarlar diye babası evladına şahitlik edemiyor bugün. Sen neden bahsediyorsun be kardeşim? Neden bahsediyorsun sen? Hangi bana dokunmayan yılan din yaşasından bahsediyorsun? Hangi sözden bahsediyorsun sen? Memleket gidiyor. Doğu batı kaynıyor. Orta Doğu'da kafir Yahudiler Orta Doğu'yu kaynatıyorlar. Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. Bütün bir memleketi içinden yıkmak istiyorlar. Sen hala tilalet peşindesin. Sen hala parti fırtı peşindesin. Sen hala basit davalar peşindesin. Orta Doğu'da İsrailoğulları kuvvetlerini muhafaza etmek için Orta Doğu'yu baştan başa kaynatıyorlar ve adeta cehenneme çeviriyorlar. Bunları anlamadan Bunları düşünmeden, memleketin içindeki hadiseleri izah etmenize imkan yok. Yahudi tanımadan, İsrailoğulların tanımadan hiçbir meseleyi çözemezsiniz tabiatta. İşte aziz ve asil kardeşlerim, bütün bu mevzuların temelinde İslam'ın anlatılması zarureti yatıyor. İslam anlatılsa, küfür ehli düşünme fırsatı bulacak. Gittiği yolun yanlışlığını anlayacak, kötülüğü anlayacak ama devamlı olarak kötülük reklam edilirse o kötü olacaktır. Bugün düşünün ki televizyonda polisiye filmler, kanlı kavgalı, vurucu, vurucu kırıcı filmler oynatıla oynatıla cinayet işleyen, cinayete sürüklenen neslimizin sayısı yüzde 85'i bulmuştur kardeşim. Korkunç. Ruhlara tesir ediyor. Gönüllere tesir ediyor. Yanlış telkinler, yanlış programlar, yanlış çalışmalar, metotlar nesilleri içinde yıkıyor. Ruhlara büyük tesir Onun için aziz kardeşlerim, İslam'ın hakikat anlatılması, aşılanması, öğretilmesi lazım. Bunun vasıtalarını siz tayin edebilirsiniz bir vatandaş olarak, bir Müslüman olarak devlete vergi veren sizsiniz. Üniversiteye talebe veren sizsiniz. Askeri kışlalara asker gönderen sizsiniz. Fabrikalara işçi gönderen sizsiniz. Ticaret erbabına müşteri gönderen sizsiniz. Ama sizin hiçbir dediğiniz olmazsa siz vatandaş değilsiniz. Millet değilsiniz siz. Kanuncan bunları söylerken sizi kanunsuzluğa itmiyorum ki, kanunlar dairesinde hareket edin diyorum. Yönetime karşı gelin, yöneticilere karşı gelin demiyorum. Vatandaşlık haklarınızı, Allah'ın dininin yayılmasını isteyin diyorum. Sizi kanunsuzluğa tahrik etmiyorum, kışkırtmıyorum, böyle şey yapmam Ben Memuriyetimi, memuriyetimi, vazifemi, din görevliliğimi, kanunlar dairesinde yapıyorum. Hiçbir şekilde kanunsuz, nizamsız, anarşizme, kışkırtıcına zaten zulüm yok benim. Benim Kur'an'ım buna müsait Mantığınıza hitap ediyorum. Şuurunuza, aklınıza, izanınıza, tek kelimeyle vicdanınıza hitap ediyorum. Siz münevver insanlarsınız. Siz Müslüman kardeşlerimsiniz. Siz Allah'ın evini tercih etmiş gelmiş insanlarsınız. Buraya gelen her kardeşim mümindir benim. Buraya inanmayan gelmez. Buraya Allah'a itimadı, itikadı olmayan gelmez imkan gel yok. Vazifeli de olsa, polis de olsa, asker de olsa, kim olursa olsun buraya geldiyse mutlaka Allah'a imanı var onun. Ben böyle iman ediyorum. Böyle kabul ediyorum, böyle düşünüyorum. Onun için artık içinden çıkılmaz hale gelen içtimai hadiselerin çözümünü ancak İslam'ın anlatılmasına bağlıyorum. İslam anlatılırsa, İslam aşılanırsa neticeden emin olabiliriz. İslam anlatılmıyorsa, İslam aşılanmıyorsa bir yıl daha yaşasak anarşizmden kurtulamayacağımızı katil ifade ediyor. Bunu bir misalle zaman zaman söylediğim gibi yeni tekrar etmek suretiyle bir misalle daha da terçinlemek istiyorum. Aziz kardeşlerim bugünkü buhranlara, sıkıntılara, İçtimai hadisatın kör düğüm oluşu haline, kör düğüm oldu görüyorsunuz her şey. Bu noktaya nasıl geldik? Neyi kaybetmek suretiyle geldik? Demek ki bir şey kaybetmişiz. Bu Müslüman millet bir şey kaybetmiştir, bir kaybettiği bir şey var. Neyi kaybettikten sonra bu hale geldik? Deminden beri anlattığım mevzu biliyorsunuz, İslam'ı, amen tüyü, Kur'an'ın hayatını kaybettikten sonra bu hale gelmişiz. İslam'ı kaybeden nesiller kaybettikleri İslam sebebiyle bu muzdarip hale bu korkunç neticeye düştüler. Tek kelimeyle hiçbir tefsire tavzı helizum kalmadan nesillerimiz, zürriyetimiz, çocuklarımız, gençliğimiz, İslam'a göre terbiye edilmedikleri için bu hale geldiler. Demek ki İslam'ı kaybettikleri için bu hale geldiler. Evet. Peki nasıl düzelebilirler? Kaybettiği şeyi verirseniz o zaman düzelirler. Neyi kaybetmişse onu vereceksiniz. Başka şey tutmaz, başka şey yürümez, başka şeyi asla tesir etmez. Neyi kaybetmişsek onun verilmesi lazım. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor kardeşlerim. Bu şuna benziyor. Allah göstermesin, sizin bir hastanız var, durmadan kan kaybediyor. Kan kaybediyor. O hayatını ayakta tutan kanını kaybediyor hasta. Kan kaybediyor. Ne yapacaksınız bunu kurtarmak için bir izinle? Kaybettiği gruptan aynı kanı ona vermeniz lazım kaybettiği kanı, aynı grup bir kan ise, aynı gruptan kaybettiği kanı aynen şırıngayla vermeniz lazım. Başka çareniz yoktur. Hastanız kan kaybediyor, siz ona şerbet veriyorsunuz, kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona süt veriyorsunuz, vallahi kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona vitamin hapı veriyorsunuz. Kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona Coca-Cola hiç imkan yok yürümez. Kaybettiği şeyi vereceksiniz. Yani kanını. Bu millet İslam'ı kaybettikten sonra bu hale gelmiştir. İslam'ı vermezseniz hiçbir politika bu memleketi Allah'ı kurtaramayacaktır. İmkan yok buna kaybettiğini vereceksiniz. Bir kere kafanızdan siliniz her şeyi. Ancak ve ancak kaybettiğimiz hayatı, kaybettiğimiz inanışı, kaybettiğimiz itikadı, kaybettiğimiz Kur'an'ı, Kur'an hayatını yeniden bulmamız lazım. Bunun için de İslam'ın anlatılması lazım. İslam'ın anlaşılması lazım. İslami tebliğatın yapılması lazım. Yapılmıyorsa, mesela bütün bütün karanlığa gömülüyor demektir.